Dakikalar sonra onu özellikle belirtelim ama bir taraftan da özellikle bu soruşturmaya dair bakın e, terör ve yolsuzluk soruşturmaları kapsamında gözaltına alınan Ekrem İmamoğlu'na bilin bakalım destek kimden geldi sayın seyirciler. Hemen aktaralım. Eski C I A danışmanı Henry Barkey ve Avrupa Birliği'nden e, bir destek var. E, Avrupa Konseyi operasyonları kınıyor. Almanya Ankara ile konuyu e, görüşeceğini de açıklıyor ve Avrupa İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını siyasi baskı olarak değerlendiriyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması Avrupa Birliği'nde büyük yankı uyandırdı. Avrupa'dan Ekrem İmamoğlu'na destek açıklamaları peş peşe geldi. Avrupa Konseyi İmamoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önde gelen siyasi rakibi olarak niteledi. Gözaltına alınmasını kınadı. Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü Nacho Sanchez Amor, İmamoğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonun endişe verici olduğunu söyledi. Türkiye'nin otoriter bir devlete doğru hızlı adımlar attığını savundu.
Que tenemos que tener absolutamente eh, en cuenta.
Almanya Dışişleri Bakanlığı İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını demokrasiye aykırı ve siyasi baskının bir göstergesi olarak değerlendirdi. Alman Dışişleri'nin açıklamasında konuyu Türk ortaklarımızla uygun bir şekilde görüşeceğiz denildi. Türkiye karşıtı açıklamalarıyla tanınan Hollanda Temsilciler Meclisi üyesi Kati Piri ve eski C I A danışmanı Henry Barkey'den de Ekrem İmamoğlu'na destek mesajları geldi. Kati Piri, operasyonu Erdoğan rejiminin tam otokrasiye doğru attığı büyük bir adım olarak niteledi. Avrupa Birliği bunun ciddi sonuçları olmadan devam etmesine izin veremez dedi. Eski C I A danışmanı Henry Barkey ise İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına tepki gösterirken bunu yapabilen bir rejim sizce Kürt hareketiyle barışabilir mi? Açılım denilen şeyi siz havada bulut unutun ifadelerini kullandı.
Uzun bir sistemdir. Yani şöyle.
İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün Türkiye Direktörü Emma Sinclair Webb, İmamoğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonları kınadı. Sinclair Webb, gözaltıların muhaliflerin faaliyetlerini engellemek için siyasi gerekçelerle yürütülen soruşturma silsilesinin bir parçası olduğunu savundu. İmamoğlu'na bir destek de Yunan mevkidaşından geldi. Atina Belediye Başkanı Haris Douglas, Ekrem arkadaş yanındayız diyerek gözaltına alınan İmamoğlu'na destek mesajı gönderdi.
Ayrıca Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Sosyalistler, Demokratlar ve Yeşiller grubu Ekrem İmamoğlu'yla tam dayanışma içinde olduklarını duyurdu. Avrupa Sosyalistleri Partisi C H P'nin Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız derken Alman Sosyal Demokrat Parti İmamoğlu'nun serbest bırakılması çağrısı yaptı.
Danıştay'ın beş yüksek yargıcı.